Kıvanç, kapı çaldı lan, bir baksana.
Necmi abi, kimse yok ama yere bir not bırakmışlar. Binanın girişi yazıyor.
Lan oğlum, sen de binanın girişine baksaydın ya lan.
Ne bileyim Necmi abi ya, aklıma gelmedi. Hadi gel bakalım. Binanın girişine geldik Necmi abi.
Etrafa iyi bak lan.
O tip neydi Necmi abi?
Lan oğlum, bana laf yetiştirme. Elektrik faturasını ara. Ödemezsek keserler vallahi.
Necmi abi, elektrik faturası değil, not.
Lan oğlum, asansör tuşlarına baktın mı lan?
Necmi abi haklısın vallahi.